Başkanıma çek, güzel çek. Yani Allah'a emanet olun abi.
Tanışıyoruz sizle.
Evet.
Hatırladınız mı?
Hatırladım o yüzden dedim.
Evet. Ne var ne yok.
Oo, Yaşar Bey ben Onur Cingil. Nasılsınız iyisiniz?
İyiyim, sağ olun sizler. Biliyorum sizi Altınköy'den tanımıştım. Instagram'dan da takip ediyorum zaten.
Sayın Başkanım, değerli dostum hoş geldiniz. Şeref verdiniz. Maydanoz 5 lira. Ablacığım verelim. Merhabalar nasılsınız? Onur Cingil ben. Tanıdınız mı? Boğaziçi İmar Kanunu'nun değişmesi lazım. Onun için Ankara'ya sizinle beraber yürüyecek bir belediye başkanı. O benim.
Böyle bizi çek. Akşam Facebook'ta bizi paylaş.
Evet, şimdi %50 şansım var. Ya Kastamonu ya Erbaa.
Hayırlı uğurlu olsun. Kastamonu.
Tamam. Neresi? Ben Seydilerde askerlik yaptım. Hemşerim. Ben Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkanı. Tanıdım, tanıdım. Tanıdın mı? Desteğini beklerim. O zaman bu iş tamam. Tamam. Bu iş tamam abi.
Dualarımız sizinle inşallah.
Çok teşekkür ederim. Aa nasılsınız iyisiniz?
Nasılsınız Onur Bey? Ne var ne yok?
Sağ olun koşturuyorum.
Hayırlı olsun inşallah inşallah.
Çok teşekkür ederim. Var e, tekleştirilecek.
Bey çalışkandır yani.
Yolunuz açık olsun.
Sağ ol.
Yolunuz yolumuz.
Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Sağ ol.
Konuşmaya gerek yok.
Sağ ol. Aa nasılsın iyisin? Sağ ol. Evet. Erbaalı. Nasılsın iyisin? Evet. Selimiye'de de görüştük değil mi?
Evet, teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Allah'a emanet olun.
Kendinize iyi bakın. Sağ ol. Hiçbir emek boşa çıkmaz. Ee, pazar mısın? Kötü.
Aynen her zamanki gibi.
Nasılsınız? İyisiniz?
Teşekkür ederim. Hayırlı olsun inşallah.
Sağ ol. Benziyor mu bana? Bana benziyor mu?
Bir bakayım ama gözlüğümü de kırdım bugün aksi gibi sağ ol Allah razı olsun.
Biliyorum.
Beş kat binamı yıktılar. Bizi mahvı perişan ettiler bile bile. Bunu, bunların gözü doymuyor.
Müteahhite verdiler. Ben kentsel dönüşüm üzerine avukatlık yapıyorum. Oradaki insanların haklarını hep savunduk. Eğer ki biz gelirsek insanları yerinden etmeyip ev kazandıracağız. Birinci maddemiz e, dönüşüm yapmamız lazım. Bir kentsel dönüşüm yapmamız lazım. Marmara Hukuk mezunuyum. Şu yıkılan yurttaydım ben. Evet.
Bizim evin karşısında.
Aynen öyle. Şimdi oranın avukatlığını yapıyorum. Tekrardan yurt olsun diye. Nasıl hocam? İyisin?
Hoş geldin abi. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olasın.
İnşallah kazanırsın.
Sağ olun. Sağ olun.
Başarılar abi.
Destek.
Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ ol. Sağ olun. O da aday adaylık çalışması yapıyoruz.
Çek bizi.
Çek bakayım.
Eyvallah.
Kardeşim inşallah hayırlı olsun.
Nasılsın? Sağ olasın. Abi nasılsın?
Allah hayırlı eylesin inşallah. İnşallah kazanırsın.
İnşallah. Sağ olasın abi.
Avukatım inşallah.
Sağ ol.
Onur Bey bir tanesi, mahallemizin bir tanesi.
Nasılsınız iyisiniz? Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Allah sağlık, afiyet arkandayız.
Görüşürüz. Sağ olun, sağ olun.
Sonuna kadar. Onur Bey hayırlı olsun. Duam senle yavrum.
Nasılsınız iyisiniz? Sağ ol Allah.
İnşallah tadı bakalım.
Teşekkür ederim. Belediye başkanı adayı adayım.
Ay kurtarın şu bizi AK Parti'den.
Evet.
Vallahi mahvolduk ya. Yemin ederim.
Şimdiden çalışmaya başladım.
İnşallah gelirsiniz abim benim. Gel sana portakal ikram edeyim. Gel ağzını tatlandırayım.
Çok teşekkür ederim.
Sen de gelirsin inşallah bizim ağzımızı tatlandırırsın.
Gelirim. Sağ ol, görüşürüz.
He.
Benim aklımda. Onu hiç merak etme.
Ya
Med- Medyada da görürsünüz.
İnşallah geldiğiniz zaman Hilmi Türkmen'in yaptığı haksızlıkları yapmazsınız.
Bu yapmamak üzere zaten geliyoruz. Tekrardan merhaba.
Başkanım ne bunlar böyle pahalı?
Evet. Pahalı. O ne yapsın ki o da pahalı alıyor. İnşallah kazanacağız burayı. Görüşürüz kendinize iyi bakın. Onur Cingil ben. Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkanı adayı adayım.
Ama sen benim başımın üstünde yerin var.
Sağ ol.
Vereceğim sana. Kurban olsun sana.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Nasılsın iyisin? Pazarları buluşuyoruz ha.
İnşallah, inşallah.
Yapalım yapalım şart. Temiz lezzet.
Başkanımı bir resmini çek.
Sağlı sollu veriyorum şey yapma.
Evet.
Başarılar diliyorum.
Ya geleyim mi oraya?
Gel başkanım ne demek başkanım?
Onur Cingil ben. Belediye Başkanı adayı adayım. Hakan abi nasılsın? Nasılsın? İyiyim sağ ol. Sen nasılsın? Daha da iyiyim. Sağ ol. Nazlı ablayı selamlar. İyiyim ben de. Hayırlı pazarlarınız olsun. Görüşürüz. Dediğin doğru. Salatalık da alamayacaksan biz bozuk parayla alıyorduk ben küçükken. Nasıl?
Teşekkür ederim yavrucuğum.
Öpeyim.
İnşallah yavrum inşallah.
Öpeyim de. Aa. Ne güzel.
Ben CHP'liyim. Doğduğumdan beri.
Ne güzel. Nasılsın? Yakında Netflix'e de çıkabilirim yani.
Hayırlı olsun abi inşallah kazanır. Bakma abi.
Nasıl gidiyor?
Ama dedi şey
Tamam. Evet. Biz de onun için sokaktayız.
genç.
Görüş. Helal et bir tane alıyorum.
İstersen hepsini ye.
Ben Bursalıyım ya.
Ben de bu
Sen neresin abi? Allah Allah. Biz yeni mi konuşuyoruz bu konuyu? <laughs> Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkanı adayı adayım. İnşallah. İnşallah. Desteğinizi kazanacağız inşallah.
İnşallah.
Evet. Tanıdın mı beni? Kiraztepe'nin avukat yedim abi. Bak burada kentsel dönüşüm yapacağız. Adayı adayım. Nasılsınız? İyisiniz? Hoş bulduk. Bunlar
Umutlarımızı yitirmekten çok
Yok bu seçim kazanacağız. Hep birlikte kazanacağız.
Eminiz inşallah.
Nasılsın iyi misin? İyisin.
Allah razı olsun. Başarılar inşallah.
Yoğunsunuz. Bir bak bakayım. Hangisi daha iyi? O mu ben mi? Hayırlı pazarlar olsun. Nasılsınız? İyisiniz? Nasılsınız? İyisiniz?
İyi yaptınız. Allah razı ayağınıza sağlık. Hamdolsun.
Nasılsınız? İyisiniz?
Teşekkür ederim.
Nasılsınız? İyisiniz?
Sağ olun.
Sağ olun.
Allah yolunuzu açık etsin.
Amin. Amin. Çok sağ ol.
Memnun olduk tanıştığımıza.
Hadi desteğinizi bekliyorum.
İnşallah bu sefer çok.
Onur Cingil ezberle.
Biliyorum hocam hayır. İnşallah hayırlı.
Merhabalar. Çok sağ ol.
Hayırlı olsun.
Merhaba anacığım nasılsın?
Hep arkanızdayız. Merhaba.
Çok memnun oldum.
Kolay gelsin.
Çok sağ olun. Görüşürüz. Onur Cingil ben. Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkanı adayı adayım. Merhabalar abi nasılsın?
Sağ ol.
Onur Cingil ben. Desteğini bekliyorum.
İnşallah.
Onur Cingil ben. Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkanı adayı adayım. Desteğini bekliyorum. Başkanım, başkanım.
Hatırlıyorum senle burada röportaj yaptık.
Hatırlamaz mıyım? Sen doğruyu söylüyorsun. Ne? Vatandaş her zaman doğru söyler. Esnaf her zaman doğru. Sağ olasın.
Her şey güzel olacak. Her şey güzel.